Üçüncü soruyla devam ediyorum.
Evet.
Don Kişot adlı eserin yazarı kimdir? Meşhur Don Kişot.
Evet.
Bilmiyorum vallahi ya.
A. Victor Hugo, D. Miguel de Cervantes, C. Dante Alighieri, D. Shakespeare.
Neydi? Neydi abi?
Don Kişot adlı eserin yazarı kimdir?
Don Kişot.
Hadi, hadi size bir joker hakkı tanıyorum.
Birinci cevap.
Şu anda ilk kez yapıyorum.
Evet.
Tamam mı? Size yüzde elli joker tanımlıyorum şu anda.
Evet.
İki tane yanlış şıkkı eliyorum size güzel adınız için.
Yarışmacımız için yanlış iki şık eleniyor.
Kimler neyler kaldı?
Şu anda bir Shakespeare kaldı, bir de Miguel de Cervantes kaldı.
Shakespeare'dir abi ya. Değil de.
Şu hayatta yüzde elli şansım bile tutmaz mı ya?
<laughs> Tutmadı abi, salladım ama.
Bence değildir.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Bir daha bir düşünün bakalım.
Diğeri o zaman abi.
Diğeri neydi?
Diğeri neydi?
Miguel.
Miguel de Cervantes.
Evet.
Tamam, doğru cevap. Bu soru biraz zordu. O yüzden Joker tanımladım ama <laughs>
Yine bilemedik abi. <laughs>
Bir şans daha doğdu. Dördüncü soruya geçiyoruz.